Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, "Vatandaş Soruyor, Başkan Cevaplıyor" halk buluşmalarını Dedeler Mahallesi ile sürdürdü. AK Parti Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığı'nın organizasyonuyla düzenlenen halk buluşmasında AK Parti Düzce Teşkilatı yöneticileri, başkan yardımcıları ve birim müdürlerinden oluşan kalabalık bir kadro ile mahalleye adeta çıkarma yapan Başkan Özlü ilgiyle karşılandı. Vatandaşların taleplerini ve sorularını birebir dinleyen Başkan Faruk Özlü samimi bir sohbet ortamında halkın sorularını yanıtladı.
İmkanları sağlayan değerli bakanıma, başkan yardımcılarımıza, birim müdürlerimize huzurunuza mahallem halkı adına çok çok teşekkür ediyorum.
Geçen 5 yılda bu mahalle ziyaretlerimizi 3 kez yaptık. Bu toplantılardaki maksadımız aslında sizleri dinlemek. Sizlerin dertlerini, sizlerin şikayetlerini, sizlerin isteklerinizi dinlemek ve sizlerden gelecek olan taleplerle, isteklerle yol haritamızı düzenlemek. Biz diğer illere göre şanslıyız. Çünkü biz şehrimize daha fazla kaynak sağlıyoruz. Bakın, Kastamonu'dan Kocaeli'ye kadar olan bölgede 6-7 il var. Bu bölgede devlet su işleri tarafından yapılan yatırımlar incelendiğinde en fazla yatırım alan il Düzce'dir. İçme suyu şebekemiz, içme suyu arıtma tesislerimiz, içme suyu kaynaklarımız, bunların tamamını yeniliyoruz. Bu şehrimizin gelecek 50 yıl su ihtiyacını karşılayacak olan bir arıtma tesisidir. Gerçekten biz kalıcı işler yapıyoruz. Amacımız günü kurtarmak değil, Düzce'nin geleceğini kurmak. Önümüzdeki 40 yıl, 50 yıl, 30 yıl şehrimizin temel altyapı sorunlarını çözüyoruz. Sağlık Bakanımız Düzce'ye geldi ve Düzce'de toplamda 1000 yatak kapasiteli olacak bir hastane kampüsünün sözünü verdi. İnşaatına başladık. Yani bir hastamız olduğu zaman hastamızı Bolu'ya, Sakarya'ya göndermeyeceğiz. Burada yapacağız. Biz bu şehrin gelecek 50 yılda tarımda, turizmde, ticarette, sanayide hangi istikamete gitmesi gerektiğini planlıyoruz. Düzce'nin geleceği çok parlak. Bundan emin olun. Çok güzel bir şehirde yaşıyoruz. Bu şehirde tarih var, bu şehirde deniz var, bu şehirde yayla var, şelale var, orman var, ova var, her şey var. Düzce, Türkiye'de cazibe merkezi olan bir şehir. Ve biz bu şehri seviyoruz. Bu şehrin kıymetini bilmek istiyoruz ve biz bu şehirde yaptığımız her şeyi gelecek 10 yılları düşünerek yapmak istiyoruz.
Mahallemizde yollarla ilgili çok ciddi gelişmeler var. Ayrıyeten gençlerimizle eğitimle ilgilendiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Dere boyunda bu ilaçlamalar çok yetersiz kalıyor sinekler için.
Hanımefendi, 15'inde başlamışız. İlk önce kanal boyunu ilaçlayacağız.
Boyuna atılan çöplerden bahsediyorlar hocam. Ona bir yardımcı olursunuz.
Devlet Su İşleri'yle biz irtibat kuralım. Vatandaşın döktüğü çöpler varsa Onları da hani normalde yapıyoruz ama ekstra bir şey yapalım.
Biz olduğumuz yere, tabii başka yerlere de olabilir, kamera istiyoruz.
Bizim destek hizmetleri birkaç mahalleden böyle talepler geldi. Keşfe gelsinler, bir baksınlar. Polis bölgesi mi, jandarma bölgesi mi bir baksınlar. Ona göre bir karar verelim, olur mu?
Sayın Bakanım Düzce ile ilgili çok güzel şeyler söyledi. Biz çok şükür çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Doğru söylüyor. Değerini bilemediğimiz zamanlar da oluyor ama çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Ama çok da iyi bir belediye başkanımız var. Onun için kendilerine ben de teşekkür ediyorum.
Yavaş yavaş getir bir daha.